Ahşap evlerin kendine has bir tarzı ve güzelliği var. Mis gibi kokusu, kendine has tasarımı, birçok el yapımı detayı ile ahşap evler beni mest ediyor. Bir ahşap ev firmasının yaptığı son ev, sadeliği ve ihtişamı ile göz kamaştırıyor. 27 metrekare olmasına rağmen evin içi saray gibi. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ahşap evler kuzey ülkelerinin 9. yüzyıldaki mimarisini andırıyor. Ağaç evin salonu tasarımı itibariyle geniş ve konforlu görünüyor. Evin içindeki bütün ayrıntılarla nostaljik bir hava verilerek sihirli bir yaşam alanı oluşturulmaya çalışılmış. Evin köşesi de ayrı bir güzel. Ev alan olarak dar olmasına rağmen sıra dışı tasarımıyla büyük, rahat ve huzur dolu gözüküyor. Mutfak da ayrı bir şirin, üstelik eşyaları gayet modern. Duvar ve tavan işçiliği de müthiş detaylarla dikkat çekiyor. Bir üst kattaki güneş görmesi amaçlanmış odalardan gün batımını ve güneşin doğuşunu izleyebilirsiniz. Banyosu da dar olmasına rağmen oldukça işlevsel. Bu odada güne kötü başlamanız mümkün olamaz herhalde. Evin birçok köşesinde huzur içinde kitaplarınızı okuyabilir, oturup manzarayı seyredebilir ya da yatıp dinlenebilirsiniz. Bu verandada oturup kahvemi yudumlarken manzarayı seyretmek için nelerimi vermezdim. Işıklandırması ile ev gecede harika görünüyor. Burada tatilinizi geçirmek ister miydiniz? Hemen arkadaşlarınızla bu sıradışı ahşap ev videosunu paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.